Merhaba arkadaşlar, Carrefour'un on dokuz Mart iki bin yirmi kataloğu çıktı. Dikkatlice izleyelim, ürünlere bakalım. Buyurun. Öncelikle Kütahya Porselen'den Lümberg yemek seti var. altı servis tabağı, altı çubur tabak, altı tane kase, on sekiz parçalık takım yüz lira. Galon şişe var Paşabahçe'den üç litrelik. on iki doksan dokuz değil, on bir lira fiyatı var. Paşabahçe'nin galon şişesi. Devam ediyorum arkadaşlar. Paşabahçe'nin homemade kavanozu üç yüz C C'liği yedi lira. Evet, beş yüz C C'liği dokuz lira. Desenli cam bardakları var. dört yüz elli C C. Fiyatları yirmi lira doksan kuruştan beş, on beş buçuk liraya düşmüş. Borcam'ın dikdörtgen kırk çarpı yirmi yedi, e, dikdörtgen tepsisi var arkadaşlar. Fiyatı kırk beş liraya düşmüş. Borcam'ın yuvarlak tenceresi var. Fiyatı yirmi beş liraya düşmüş. kırk liradan yirmi beş liraya. Keramika'nın kayık tabakları var. Fiyatları on dört liradan on liraya kadar düşmüş. Evet, Has Cevher'den Aryan sütlük var. Fiyatı yirmi bir liradan on yedi liraya düşmüş. Rimli organik kupa ve kaseler sekiz liraya düşmüş. Ve Tivoli mutfak aksesuar çeşitlerinde yüzde otuz indirim var arkadaşlar. Biraz daha aşağı bakalım şimdi. Evet, Grill Cup mangal kömürü on beş lira. Grill Cup piknik mangalı otuz beş lira. Grill Cup kolay ızgarası on sekiz lira arkadaşlar. Ve kız erkek çocukları için bisikletler gelmiş. Fiyatları üç yüz otuz liradan iki yüz elli liraya kadar düşmüş. on altı inçlik e, tekerlekleri var. Tekrar ediyorum, iki yüz elli lira. Felix'in mama çeşitleri yüzde yirmi beş indirime girmiş. Vartar'ın sekizli pilleri sekiz liraya düşmüş fiyatı. Ve Vexta iki bin bir iki bin iki A B S valizleri küçüğü yüz lira, orta boyu yüz yirmi lira, büyüğü de yüz kırk liraya kadar düşmüş arkadaşlar. Evet, kitap çeşitlerinde de yüzde yirmi beş indirim gelmiş Carrefour'da. Evet, yüzde yirmi beş indirim çocuk kitaplarında. Devam ediyorum. Loft'un bisiklet ve V Y K erkek tişörtleri yirmi beş lira. Dikiş seti Favore marka dikiş seti on lira. Kırlentler on beş lira. kırk çarpı kırk kırlentler on beş liraya düşmüş. Evet, erkek patik çoraplar yirmi lira. Arriva erkek spor ayakkabı altmış lira. Tornado Parex'in Tornado temizlik seti arkadaşlar yetmiş liraya düşmüş. Kadın külotları on üç lira, üçlü olarak satılıyor. Ve Flex'in terlikleri, erkek kadın terlikleri on beş lira.
Evet. iki yüz T L indirimli lastikler var. İndirimleri görüyorsunuz. Lastikleri geçelim. Sinbo'dan erkek e, elektrikli cezve var. Çelik elektrikli cezve yetmiş beş lira. Sinbo'nun çay makinesi var. yüz kırk liraya düşmüş. Sinbo'nun tost makinesi var. yüz kırk liraya düşmüş fiyatları. Altı taksitle alınabiliyor. Arzum'dan fön makinesi var. Saç kurutma makinesi yüz lira. Evet. Arzum'dan Olivia ütü var. yüz otuz lira. Simfer'in fırını var. Beyaz mini fırını dört yüz lira. Sek marka çamaşır makinesi bin dört yüz lira. Sek Altus marka, Altus marka bulaşık makinesi bin dört yüz lira. Dijitsu'dan mikrodalga fırın dört yüz lira fiyatlara kadar düşmüş arkadaşlar. Sek markanın uydu alıcılı L E D televizyonu dokuz yüz yirmi lira. Sek markanın uydu alıcılı L E D televizyonu bin beş yüz elli lira arkadaşlar. Evet. Carrefour'un tüketim ürünleri dışındaki ürünleri bunlar arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Hızlı bir şekilde bunları size anlatmak istedim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. İyi günler.